Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Herobrine The Chamber oynuyoruz arkadaşlar. Tabii ki de Herobrine The Chamber nedir? Herobrine'in verdiği görevleri yapacağız arkadaşlar bugün sizlerle beraber. Görevler eğlenceli, ben bir kere oynamıştım ve düşündüm, karar verdim. Hexxit serisine başlayacağım da anam buradan iris yağıyordu, dur bir dakika, sonra lafımı söyleyeceğim. Bir şeyler diyeceğim de neyse. Aa, parmağım kaşındı. Hayır hayır hayır. Evet, tamam, kurtuldum. Evet, yaşıyorum. Yaşıyorum. Allah. Ne diyor? Craft me barrel stand ne lan? Ne olduğunu bilmiyorum ki. Sword ne yapacak? Ne yapacak? Ne yapacağız? Ne yapıyoruz lan? Ne yaptığımızı bilmediğim için yapamadım. Kestim seni. Tamam, bir tanesini kestim. Oba, tamam, ben kazandım. Stick fırlat fırlat fırlat. Allah, at lan şu gay mıdır nedir lan bu? Tipini ne yapmış bu? Erkek değil lan bu. Kız galiba. Ne lan bu? Cinsiyetini çözemedim. Nerede lan o, arkama biri geçti sandım ha. Cinsiyetini <laughs> çözemediklerim. Allah abi ya, hepsi bana dalıyor. Yeşil yeşil yeşil. Abi yok. Öl ya, öl ya, oyun öl ya. Ben niye düştüm oğlum gene? Çık merdivenden, çık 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 çık. Birisini attırdılar. Çekilin lan. Kim bastı paint? Kim bastığını anlayamadım. Ama kaçıncı olduğumu da bilmiyorum. Çarpıldım. Craft mid TNT. TNT nasıl yapılır? TNT nasıl yapılıyor? Hiç iyi değilim ha bunda da. Ya of, at gitsin ya. Bunlar yapıyor TNT'yi. Ben yapmayı bilmiyorum ki hiçbir şey. Ben sadece oynuyorum. <laughs> Çok süper. Şimdi aşağı düşeceğim diye korkuyorum ve arkama da bakamıyorum. İçimden geçti lan bir şey daha demin.
Hı, tamam. Yapıştır. Bir de bak, cinsiyeti belirsiz bir şey var. Pushlasanız lan arkadan. Düş la düş. Oha, Blaze mi lan o? Blaze mi lan o? Sıra sende ninja. Senin tipine sıçayım. Tipsiz. Dur, Allah'ın aşkına vurma. Yoksa ben de sana vururum lan. Yeter. Lan lan, kim kazandı? 3 puanım oldu. Dra oha for. Oba dra. Dra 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 dırın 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 dırın. Dra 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 dra. Ben kazandım. Ah, bu değil. Bu da değil. Abi. Sarının üstüne atlayacağım. Çok mantıklı bir şey yaptım. Ha, splek lan, ben de vuruyorum. Stick şeysi sandım. Şöyle kazayım her yeri. Tamam, şimdi action'a gidelim. Sen bakma arkana, bakma lanet geber. Sen arkanı boş ver ya. Nay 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 nay. Gel lan buraya Taçmin. Gel lan buraya Smük. Neyse, kim kazandı bilmiyorum. Koş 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 koş. Daha hiçbir şey için geç değil adamım. Ben bastım. Splek. Abi. Lan <laughs> gene düştüm ya. Al işte ya Rabbim. Üçüncü sıradayım, olsun. Bu elde kazansaydım aslında ikinci sırada gibi bir şey olacaktım. Kazanamadım ama. 15. round 20 round falan sürüyor galiba. İnşallah ikinci ya da birinci olmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu ninja kafayı üşütmüş. Adam arkasına geçiyor diyecektim. Bunda Blaze var la. La Blaze var. Ya shift'e basınca ne oluyor Allah'ın aşkına? Sanki hiç uçmuyordun. Ula! Mehmet! Da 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 da. Bu VIP lan. Vallahi VIP. Ondan herhalde böyle Blaze'i var. Lan puşt, ben sana vurdum mu? Hayır. Kaçıyorum. Baba. Zıpla. Ding. Ve cıngra. İşte bu adamım. Sprint. Önüme kimse geçmesin. Önüme kimse geçmesin. Önüme kimse geçmesin.
Allah'ın aşkına önüme geçmeyin lan. Ula drift. Drift, drift, ben kazandım. Drift. Hadi çınk. Spike mi yapıyoruz şimdi gene? Geber diye ağlayacak. Oba, kendimi düşürüyordum lan daha demin. Oh lan. Işığınızı keserim ha. Hadi hadi düş lan düş. Düşmedi, düşmedi, düştüm. Of hadi ya, 10 puanım var. Round 20. Oha, round 20'ye gelmişiz. Bu son görev galiba. Neyse, 3. olarak bitireceğim arkadaşlar. TNT mi? Oo, bu benim için değil. Tamam. Yapıştır Recep. Bu benim işim bak. Bunu ben kazanacağım. Kim kazandı? Yapıştır Recep abi. Zingaringa zingaringa zingaringa. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, o düştü. İkinci sıraya yükseldim. Oh yeah bitches. Lan sarı. Son anda çevirdi ve ikinci sırada yerini aldı. Hedef nerede? Şurada. Attım. 13 puanım var. Jump the love mı? Koş koş koş. Çok splash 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 splash. Hayır abi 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 abi. Senin birinciliğini alacağım lan artist. Seni şomar. Ne lan şomar, ne demek acaba? Dur ben şöyle kazayım da zıplayamasınlar. En fazla. Dayı ne haber dayı? İyi misin dayı? Kendim tuzağıma ölüyordum. <laughs> Abi çok iyi, ikinci sıradayım. Bir dakika, shop obsidiyenlerden bir şey. 31. Ah tamam, 16 puanım var. Onun ne kadar çok puanı var lan? Ula dra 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 dra. Abi bunda altın var. VIP değil mi o ya? Kesin VIP. Siz savaşın lan. Dayı yapma dayı, dayı yapma dayı, bokunu yiyeyim. Artist! Altın kılınç aldım mı artistlik mi yapıyorsun ulan? Aa tamam, ben basamayacağım gibi. Ne oldu lan? Ha bitti. Üçüncü bitirmişim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, subscribe olmayı, like and yorumlarını bizden eksik etmeyin. Başka videoda görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.